Ağanın yanına götür. Yanlış bir şey yapma!
Anneni düşün, kız kardeşini düşün.
Siz neler çeviriyorsunuz bilmiyorum ama kapana kısılacaksınız. Onu biliyorum.
Veliaht'ın dokuzuncu bölüm fragmanında Timur'un hayatı artık tehlikede ve bu sefer gerçekten kaçacak yer kalmadı. Zülfikar'ın imparatorluğu çökerken herkes kendi tahtını kurmaya çalışıyor. Bugün sizlerle bu fragmanı detaylıca analiz edeceğim. Ve inanın bana, dokuzuncu bölümde çok şok gelişmeler yaşanacak. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Veliaht'ın dokuzuncu bölüm fragmanını mercek altına alacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çünkü bu analizi kaçırmamalısınız. sekizinci bölümde neler olduğu hızlıca hatırlayalım. Derya tam anlamıyla kontrolü ele aldı. Liderlerin karşısına çıktı, artık patron benim dedi. Çok sert, çok kararlı bir tavır sergiledi. Zülfikar hastaneden çıkmaya çalışıyor ama çok zayıf. Kızının ne yaptığını duyunca çıldırdı. O daha hazır değil, hata yapacak dedi. Timur hala saklanıyor. Artık ne zafer ne de güvende. Selim peşinde, liderler kızgın, her yer düşman dolu. Ve işte şimdi dokuzuncu bölüm fragmanı geliyor. Fragman bomba gibi açılıyor arkadaşlar. Timur koşuyor, arkasında adamlar var. Kaçıyor ama nereye kaçacak bilemiyor. Fazıl yanında, hızlı ol, yaklaştılar diyor. Bu sahne çok gerilimli çünkü Timur artık gerçekten köşeye sıkıştı. Otogarda saklanamıyor, her yer tehlikeli. Adam tam anlamıyla avlanıyor. Selim sahnelerinde ise çok soğukkanlı. Adamlarına bulun onu, nerede olursa olsun bulun diyor. Gözlerinde o intikam ateşi var. Bu adam durmayacak, Timur'u bulana kadar rahat etmeyecek. Ama bekleyin, şimdi çok önemli bir sahne geliyor. Derya bir toplantıda, yine liderlerle karşı karşıya. Ama bu sefer farklı bir şey var. Kız endişeli görünüyor, gergin. Timur'u bulmalıyız diyor. Neden? Çünkü Timur kaybolursa tüm sistem çöker. Hemşinli sinirli. Sen önce onu sahte diye tanıttın, şimdi bulmalıyız diyorsun. Ne istiyorsun sen diyor. Derya cevap veremiyor, çelişkiye düştü. Peki Zülfikar ne yapıyor? İşte şimdi çok kritik bir sahne var. Zülfikar hastanede ama artık kalkmış, ayakta. Çok zayıf ama kararlı. Beni otogara götürün, hemen diyor. Doktorlar hayır ölürsünüz diyor ama Zülfikar dinlemiyor. Oğlumu bulmam lazım diyor. Evet, doğru duydunuz. Zülfikar Timur'a hala oğlum diyor. Çünkü kan bağı olmasa da yıllardır onu büyüttü, sevdi. Yahya sahnelerinde ise adam sessizce hamlelerini yapıyor.
Liderleri tek tek ziyaret ediyor, konuşuyor. Derya çok genç, kontrolü kaybetti diyor. Otogar kaosa sürükleniyor diyor. Ve dikkat edin, çok önemli bir detay geliyor. Bir sahnede Yahya Hemşinli ile konuşuyor. Sen en güçlü lidersin, neden Derya'ya boyun eğiyorsun diyor. Hemşinli, ne öneriyorsun diyor. Yahya gülümsüyor. Birlikte hareket edelim diyor. Bu çok tehlikeli bir ittifak çünkü Yahya ve Hemşinli güçlerini birleştirirlerse Derya'yı kolayca devirebilirler. Timur Fazıl sahnelerine geri dönelim. İkisi bir depoda saklanıyor. Timur çok korkmuş, elleri titriyor. Annem, kardeşim ne olacak diyor. Fazıl, onları koruyacağım, sen merak etme diyor. Ama Timur inanmıyor. Her şey benim yüzümden oldu. Ben buraya gelmeseydim, kendini suçluyor, psikolojisi bozuk. Şimdi fragmanın en şok edici sahnesi geliyor. Hazır olun. Ayşe ve Gülşah İstanbul'a gelmiş. Evet, sonunda geldiler. Ama nerede? Otogarda. Timur'u arıyorlar. Oğlumu görmek istiyorum diyor Ayşe. Vezir karşılarında. Timur burada değil diyor. Ayşe ağlıyor. O benim oğlum, nerede diyor. Vezir ne cevap vereceğini bilemiyor. Bu sahne çok duygusal çünkü bir anne evladını arıyor ama kimse söylemiyor nerede olduğunu. Reyhan Kudret sahnelerinde yine kavga var. Kudret, otogar yanıyor, sen hala dükkan peşindesin diyor. Reyhan, ben kendi hayatımı yaşayacağım diyor. İki kadın arasındaki savaş bitmiyor. Ama Reyhan bir şey söylüyor ki çok önemli. Timur'a yardım etmem lazım diyor. Neden? Belki Reyhan Timur'un nerede olduğunu biliyor. Belki ona yardım ediyor gizlice. Derya Zülfikar yüzleşmesi geliyor şimdi. Zülfikar otogara gelmiş. Kızının karşısında duruyor. Sen ne yaptın diyor. Derya, ailemizi kurtarmaya çalıştım diyor. Zülfikar, hayır, sen her şeyi mahvettin diyor. Bu çok ağır bir suçlama. Baba kız arasında artık güven kalmadı. İkisi de farklı düşünüyor, farklı yollar izliyor. Cennet ve Doğan sahnelerinde. İkisi de ablalarından çok kırılgın. Sen bizi kullandın diyor Cennet. Derya savunmaya çalışıyor ama kardeşleri dinlemiyor. Aile tamamen parçalanmış durumda. Selim'in büyük hamlesi geliyor. Adam otogara geliyor silahlı adamlarıyla. Timur'u verin bana diyor. Liderler şaşkın, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Selim, yoksa bu otogarda yakar yıkarım diyor. Bu gerçek bir tehdit. Selim artık kontrol dışı, her şeyi yapabilir. Fragmanın sonuna yaklaşıyoruz ve en bomba sahne geliyor. Timur bir köşede, silah var elinde, karşısında Selim. Sen benim kardeşimdin diyor Timur. Selim, sen yalancısın, sahtekarsın diyor. İki adam birbirine bakıyor. Biri tetiğe basacak ama kim? Kim daha hızlı? Kim daha kararlı? Şimdi tahminlerime geçeyim.
dokuzuncu bölümde kesinlikle kan dökülecek. Artık bu kadar gerilim barışçıl bitemez. Ya Timur ya da Selim bu bölümde vurulacak. Belki ikisi de yaralanacak. Bence Fazıl araya girecek, Timur'u korumak için kendini feda edecek. Belki Selim'i vuracak, belki kendisi vurulacak ama Timur hayatta kalacak. Ayşe'nin gelişi her şeyi değiştirecek. Ayşe oğlunu bulduğunda büyük bir sahne olacak. Anne oğul sarılacaklar, ağlayacaklar. Ama Zülfikar ne diyecek? Bu kadın kim diyecekler? O zaman belki tüm gerçek ortaya çıkacak. Timur'un hikayesi, nereden geldiği, ailesi, her şey masaya yatırılacak. Derya dokuzuncu bölümde büyük bir darbe yiyecek. Yahya ve Hemşinli ittifakı Derya'ya karşı harekete geçecek. Belki yetkilerini elinden alacaklar, belki otogardan kovacaklar. Kız her şeyini kaybedecek. Zülfikar kızını korumaya çalışacak ama gücü yok artık. Adam çok hasta, çok zayıf. Belki dokuzuncu bölümde Zülfikar son kez ayakta duracak, son kez liderlerle konuşacak. Kızıma dokunmayın diyecek. Ama liderler dinlemeyecek çünkü Zülfikar'ın zamanı geçti. Artık onu da kızını da umursamıyorlar. Yahya'nın gerçek yüzü ortaya çıkacak. Adam şimdiye kadar çok sessiz, çok diplomatik hareket etti. Ama dokuzuncu bölümde açıkça ben patron olacağım diyecek. Maskesi düşecek. Timur belki İstanbul'dan kaçacak. Annesini, kardeşini alıp memleketine dönmeye çalışacak. Artık bu otogarda işim yok diyecek. Ama kaçmak o kadar kolay değil. Reyhan Timur'a yardım edebilir. İki mağdur insan birbirine destek olacak. Reyhan, ben seni saklayacağım diyecek. Kudret öğrenirse çok kızacak ama Reyhan umursamayacak. Cennet ve Doğan belki ablalarını terk edecekler. Artık seninle bir yolumuz yok diyecekler. Derya tamamen yalnız kalacak. Ne ailesi yanında ne de liderler. dokuzuncu bölümün finali kesinlikle şok edici olacak. Ya Zülfikar ölecek, ya Timur kaybolacak ya da Derya tamamen gücünü kaybedecek. Büyük bir değişim olacak, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bence dokuzuncu bölüm sonunda Doğu Kapı'da yeni bir dönem başlayacak. Belki Yahya patron olacak, belki liderler konseyi kuracak, belki de tamamen kaos hükmedecek. Ama Zülfikar dönemi kesinlikle bitiyor. Veliaht gittikçe daha dramatik hale geliyor. Her bölüm daha çok kan, daha çok gözyaşı, daha çok ihanet. Karakterler köşeye sıkışıyor, umutsuzlukla savaşıyorlar. Sizce dokuzuncu bölümde kim ölecek? Timur kaçabilecek mi? Derya geri dönebilecek mi? Yahya kazanacak mı? Tüm bu soruların cevaplarını Perşembe akşamı öğreneceğiz. Tahminlerinizi yorumlarda paylaşın, hep birlikte tartışalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın çünkü bu analizi kaçırmamalısınız. Veliaht dokuzuncu bölümle zirveye çıkacak. Her sahne gerilim dolu, her diyalog anlamlı. Perşembeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Umarım sizler de öyle. dokuzuncu bölüm sonrası yine burada olacağım, detaylı analiz yapacağım. Kaçırmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.